Kıymetli Adıyamanlılar, maalesef altı Şubat'taki iki büyük deprem nedeniyle dünyada eşi benzeri görülmemiş bir felaket ile karşı karşıya kaldık. Devlet ve millet omuz omuza vermeyi bildik, birbirimize kenetlendik. altı Şubat sabahından itibaren bütün çalışma arkadaşlarımızla afet sahasındayız. Depremzedelerimizin yanındayız. Her şeye göğüs gererek bir an dahi insanımızı yalnız bırakmıyoruz. Acil eylem planımızı işletiyoruz. Asıl amacımız ise şu an içinde bulunduğumuz konteyner kentleri yaygınlaştırarak herkesi buralara taşımak ve kalıcı konutları yapılana kadar afetzedelerimize daha düzenli bir hayat sunmaktır. Bir yandan geçici toplu yaşam alanlarını tesis ediyoruz. Diğer yandan depremin sebep olduğu acının izlerini ortadan kaldırmak için de çabalıyoruz. Yasımız ve azmimiz birbirine karışmıştır. Gözyaşımız ve alın terimiz birlikte akmaktadır. Elbette bu felaketi unutmayacağız. Ama umutları yeniden yeşertecek ve bu acı günleri bir daha yaşanmak üzere tarihe gömeceğiz. Biz çok güçlü ve aziz bir milletiz. Kardeşlik, birlik ve dayanışma bizim özümüzde var. Çocuklarımızın, analarımızın, büyüklerimizin yüzü yeniden gülene kadar da durmayacağız.